Sayın Başkan, değerli hocalarım, ben Şevket Öznur, Yakın Doğu Üniversitesi öğretim üyesiyim. Milli Arşiv Dairesi Müdürü, Yardımcı Doçent Doktor Ecdan Sarpazam ile bugün sizlere Namık Kemal ve Namık Kemal'in Kıbrıs Türk kimliği üzerindeki etkisinden bahsetmek istiyoruz. Tabii burada kısaca değineceğiz. İleride makale yayınlandığında orada daha detaylı, daha önemli bilgilerin olduğunu okuyabileceksiniz. Bu konuyu seçmemizin amacı özellikle Kıbrıslı Türklerdeki Namık Kemal etkisinin Namık Kemal'in adaya geldiğinden, yani bin sekiz yüz yetmiş üçten günümüze kadar gelmesinden dolayıdır. Namık Kemal adaya geldiğinden bugüne kadar Namık Kemal Kıbrıs Türkler üzerinde çok büyük etkisi olmuş ve ulusalcılık, milliyetçilik anlamında Namık Kemal Kıbrıslı Türkleri hep etkilemişti. Onunla ilgili büst, büst yapılmış, Mağusa'ya okul adına okul açılmış ve her dönem Namık Kemal Kıbrıslı Türkler için Atatürk'ten sonra en önemli figür olmuştu. İşte bu figürün eğitim ve kültür ve tarihimizde, siyasi düşünce tarihimizde bizi nasıl etkilediğini ve Kıbrıslı Türklerin her zaman Türkiye'ye bağlılığı kültürel ve siyasi olarak nasıl olduğunu ve her zaman anavatandaki inkılapların Kıbrıslı Türklerden üzerinde etkisi ve Kıbrıslı Türklerin onlara her zaman için sahip çıkması çok önemlidir. Bu önemde işte Namık Kemal ve Atatürk'ün onlara vermiş olduğu düşünceden dolayıdır. Namık Kemal tarihsel konulara, sembolik tarihsel kişiliklere, toplum sorunları üzerinde odaklanmış, her sözcüğünde Türk ulusunun çıkarlarını gözetmiş, kendisinden sonra gelen aydınları etkilemiş ve modern anlamda milliyetçiliğin gelişmesine öncülük etmiştir. Kıbrıslı Türkler kendilerini Müslüman olarak adlandırdıkları dönemde Kıbrıs'ta sürgünde yaşayan Namık Kemal'in ideallerinin farkına vardılar. Onun mirasını benimseyip Türkiye Cumhuriyeti'nin genç aydınları sayesinde Namık Kemal Kıbrıslı Türklerin anılarında daha da güçlenmişti. Namık Kemal'in gözünde Türk ulusçuluğu hala bir nüveydi ve yaşanmışlıklarla geliştirdiği ideallerinin etkisi altında gün geçtikçe şekillenerek olgunluğa erişti. Daha ilk andan itibaren Namık Kemal'in ulusçuluğu gerçekte pan-İslamcılık veya Osmancılık ötesinde daha güçlü histi. Düşüncelerinin derinliklerinde Osmancılıkla tercihen Türk ulusçuluğuna dönüştü.
Eserlerinde Osmanlı adı çokça kullansa da Türk adını kullanmak için de çeşitli fırsatlar yaratma yollarını aradığı anlaşılmaktadır. Namık Kemal kahramanlık kavramını Türk ile birlikte kullanırken ikisini adeta birbiriyle özdeşleştirmiş ve bu özdeşliğin de sonsuza kadar sürdürüleceğine inanıyordu. Namık Kemal'de özgürlük ve yurtseverlik şiarıyla kendini dışa vuran Türk ulusu ülküsü bin sekiz yüz yetmiş sekiz sonrası İngiliz sömürge idaresi altında kendilerini adeta tutsak alınmış hisseden Kıbrıslı Türkler tarafından benimsenmiştir. bin sekiz yüz yetmiş üçte Kıbrıs'ta sürgün olmasına rağmen Namık Kemal otuz sekiz ay boyunca Mağusa'da veya Lefkoşa'da yerli aydın ve meraklı kişilerle birçok kez bir araya geldi. Edebi toplantılar düzenledi ve edebiyat tutkusunu gençlere aşıladı. Onlara İstanbul'dan getirdiği bazı kitapları ve eserleri okudu. Tüm bu zor şartlar altında dahi bilgilerini, görgü kurallarını ve ideallerini Kıbrıslı Türklere paylaşmaktan uzak durmadı. Burada şunu da söylemek lazım. Namık Kemal'in işte Kaytazade Nazım Kıbrıslı Türk Edebiyatı'nda ilk romanı yazan kişi, Şeyh Nazım'ın, Nakşibendi lideri Şeyh Nazım'ın dedesi Namık Kemal onu etkiliyor. Daha birçok genci etkiliyor. Onlara matbaanın önemini, tiyatronun önemini, siyasi bir oluşumun öneminden bahsediyor ve onun bu düşünceleri bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren Kıbrıslı Türklerdeki siyasi oluşmada da öncülük ediliyor. Ondan öncesi ve sonrası. bin sekiz yüz yetmiş sekizden itibaren İngiliz sömürge idaresi altında yaşayan Kıbrıslı Türkler Namık Kemal'in kişiliğinden ilham aldı ve sömürgeciliğe karşı direnişte ulusçuluk duygularını geliştirdi. Adadaki genç ve yaşlı Türklerin zihninde ulus kavramını canlandıran ilk etkinlik Namık Kemal'in Vatan Yahut Silistre oyunu olmuştur. Biraz sonra bu oyundan bahsedeceğiz. Nasıl oynandı Kıbrıs'ta. Kıp Kemal'in tarihi olaylar ve tanınmış karakterlerle toplumsal sorunlara atıfta bulunan edebi eserleri Kıbrıslı Türk kimliğine özgün farkındalığın artması anlamına geliyordu. Özgürlük, adalet, adalet gibi kavramlarla gelişen bu süreçte Kıbrıslı Türklerin kendi ulusal çıkarlarını savunmaya başlaması ise adadaki çağdaş Türk ulusçuluğunun gelişmesine katkıda bulundu. Namık Kemal bazı Kıbrıs Türklerin tarihi içerisinde gizli kalmış anılarını anımsamak, sahip güçlendirmek için ana kaynak olmuştur. Namık Kemal'in gerçek düşüncelerine gerçek çok yönlü değerlendirmeler gerek yazdıkları gerek yetiştirdikleriyle Tanzimat'tan günümüze kadar uzanan edebiyat dünyamıza damgasını vurabilmiş ender sanatçılardan biridir. Belki birincisidir. Edebiyat ustalarını öven Süleyman Nazif onun için bizi yaratan Allah, yetiştiren de Namık Kemal'dir diyor. Gerçekten de Namık Kemal yeni edebiyat için çok önemli bir kişiydi.
Evet, Namık Kemal'in Kıbrıs'a gelişini filan işte biliyorsunuz. Bir Nisan bin sekiz yüz yetmiş üçte Gedikpaşa'da Vatan Yahut Silistre'yi oynuyor. Bunun üzerine padişah tarafından Mağusa'ya sürülüyor. Mağusa'da tabii otuz sekiz ay kalıyor. Ama Namık Kemal Mağusa'da kaldığı otuz sekiz ayda Mağusa tabii o zaman e, Lüzinyan döneminin parlak dönemini, zengin dönemini yaşamıyor. E, işte Namık Kemal ilk başlarda Malermasma bilmediği için insanlar e, sineklerden, işte kötü kokudan filan bahsediyor. Ama daha sonra denize giriyor, çıkıyor denizden, insanlardan bahsediyor. E, burada boş vakti olduğu için hemen hemen tüm eserlerini Namık Kemal Kıbrıs'ta yazıyor. Kıbrıs'taki gençleri teşvik ediyor. Onların kitaplarını alıp e, İstanbul'da basmaya yöneliyor. Yani Kıbrıslı Türklerdeki e, etkisi ve kendinin buradaki gelişmesi de çok önemli. Mesela özellikle insanlar Namık Kemal'in e, işte buradaki Otello, Shakespeare'in Otello'sunun geçtiği ve onun için yazılan eserini biliyor. Gidip o kaleyi görüyor ve Namık Kemal oradan da bir şeyler etkilenerek diye söyleyenler de vardır. Yani Namık Kemal aslında burada sürgünde değil, bir kalebent olarak ne yapıyor? Burada kendini geliştiriyor. Tabii siyasette şeyde uğraşmıyor basınla ama romancılık ve diğer alanlarda çok çok önemli gelişmelerde bulunuyor. Tabii Namık Kemal'in bu düşüncesi Kıbrıslı Türklerdeki Rumlara karşı Vatan yahut Silistre düşüncesini de geliştiriyor. E, Türklüğü ve kendi toplumsal bir dikkatlerini kendileri üzerine toplayan Kıbrıslı Türkler özellikle Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşunun altı yüz dokuzuncu yılında Namık Kemal'in Vatan yahut Silistre oyununu seçiyor ve oyun yirmi altı Mart bin dokuz yüz sekizde Mağusa Limanı Ambarı'nda oynuyor. Büyük bir coşkuyla oynanan bu oyunda kalk, halkı tiyatroyla buluşturan, vatan ve hürriyet aşkını Kıbrıslı Türklere aşılayan, onlarla birlikte beraberlik yapması gerektiğini cesur girişimde bulunuyor. Özellikle de bin dokuz yüz kırk dörtlü yıllarda Namık Kemal'in adını taşıyan bir ortaokul kuruyor. Yine İngilizlerin olduğu dönemden Mağusa'nın en önemli noktasına on beş Mart bin dokuz yüz elli üç yılında Atatürk'ten sonra ve Türkiye'den önce Namık Kemal'in büstü büyük bir mücadeleler sonucunda oraya dikiliyor. Ve Namık Kemal'in bu düşüncesi Denktaşı Doktor Küçük'ü de etkiliyor.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş şahsında bu etkinin nasıl damıtılıp tüm Kıbrıs Türk'üne mal edildiğini görmek mümkündür. Rauf Denktaş, Türk ulusçuluğuna sempatiyle yaklaşan babası Raif Efendi'nin arkadaş çevresi sayesinde küçük yaşlarda bu fikirlerle tanışmış ve kendi kimliğini bu fikirlerle oluşturmuştu. Türkiye'den Kıbrıs'a gelip de öğretmenlik yapanlar bu fikirlerin taşınmasında organik bir bağ oluşturdular. Rauf Denktaş'ın öğretmeni Turgut Sarıcan'ın kendisi üzerinde bıraktığı etkiyi şöyle ifade etmektedir. İngiliz süzgecinden geçirilmiş, içinden milli duyguları aşılayabilecek her şeyi çıkarılmış okuma kitaplarımızdaki satırları okuduktan sonra bize Türk düşünürleri, edip ve yazarları hakkında notlar tutturur, Türklük tarihini, Türklük mücadelesini öğretirdi. Namık Kemal, Ziya Paşa, Mehmet Emin Yurdakul, İbrahim Alaaddin ve Atatürk, İstiklal Mücadelesi, Türklük davası, Kıbrıs'taki Türklerin durumu, her hikayesinde bir ders vardı. Her dersi milli duyguya hitap eder, milli bir şuur yaratırdı. Öyle ki haklı bir hedef için sağlam irade ve ulusal gerçekçi bir vizyon için kesin bir zeka lazım. Hak ve hürriyet konularında egemenliği, devleti koruma gereği karşısında direnme gücü, boyun eğmeme kararlılığı gerektirir diyen Denktaş, bu bilinç fazlası mevcuttu. Hak ve hürriyet davası Namık Kemal'in Jön Türk hareketiyle başlayan sürecin bir devamıdır. Namık Kemal'in Türk ulusunun sınırlarına hapsetmemesinin en güzel uygulaması Denktaş'ın şahsında görülmektedir. Kıbrıs'taki mücadele ve gelişmelerin her safhasında Türk halkının hak ve çıkarları korunmasını hedef alan davranışları öncelikle tanıması ve bunun sağlanması uğruna her türlü fedakarlığı göze alabilmesidir. Ayrıca Türkiye'yi daima anavatan olarak düşünen ve her zaman bağlantılı kalması bilincinde derinlemesine taşıyan bir konumu ve siyasi çizgisi gösterdiği etkin hizmetler ve ispatladığı devlet adamlığı sadece Kıbrıs Türk toplumu devleti bakımından değil, anavatan Türkiye bakımından, hatta Türkiye hudutlarını aşan milli önemi bakımından tarihi bir özellik taşır. Denktaş'ın devlete olan inanç ve sadakatinin temelinde Namık Kemal'in devletin özgürlüğü güvencesi olması düşüncesi yatmaktadır. Devlet tehlikeye düşünce ulus ve vatan tehlikeye düşer. Burada herkesin görevi tehlikeye karşı mücadele etmesi ve özgür yaşam hakkını korumasıdır. Tıpkı Namık Kemal'in düşüncelerinin eriştiği Mustafa Kemal'in İstiklal benim karakterimin sözünün yaşamının mihenk taşı haline getiren Rauf Denktaş, İstiklal benim vazgeçilmezimdir diyerek toplumsal özgürlüğün güvencesiyle devletine sahip çıkmayı yaşam boyu süren bir dava haline getirmiştir. Kıbrıslı Türklerin lideri Doktor Fazıl Küçük ise Kıbrıs Türk hür ve bağımsız yaşaydık derken adeta Mustafa Kemal'in den söz etmektedir. Kısacası aydınlatmanın e, hak, özgürlük, hürriyet ve vatan kavramlarını Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Kıbrıslı Türk insanlara aktarmasında Namık Kemal'in edebi olduğu kadar mücadeleci kişiliği büyük rol oynadığı görülmektedir. Ülkenin çağdaştırılması yolunda yazdıkları Türk ulusunun sırlarına hapsetmemesi, Türk Türklerin kendileri tanımalarını, öze dönüşlerini kolaylaştırmıştır. Eserlerinde tarihi konulara eğilmesi, kahramanlarıyla simgeleşmiş tarihi kişilerle toplumsal sorunları ele alışı, toplum bilinçlendirmek istemesi ve halkın duygularına tercüme olması, her sözünde ve her eserinde Türk ulusunun çıkarlarını gözetmesi, kendisinden sonra gelen aydınları oldukça etkilemiştir. Böylece çağdaş anlamda Türk ulusçuluğunun gelişmesine öncülük etmiştir. Kıbrıslı Türkleri kendi Osmanlı tebaası eserinde yalnızca Müslüman olarak adlandırdığı bir dönemde Namık Kemal Kıbrıs'a gelişi ilk kez onun idealleri ve ülküsüyle tanışma şansına erişirken onun Türk düşünce yaşamına bıraktığı mirası taşıyan Cumhuriyet'in genç düşünce aracılığıyla Kıbrıslı Türklerin belleğinde iyice pekiştirmiştir. Ve böylece Namık Kemal Kıbrıslı Türklerin üzerinde her zaman bir etki bırakmıştır. İşte burada da e, Namık Kemal'in e, Kıbrıs'ta yazdığı eserlerden ve eş, Kaytazzade'ye verdiği el yazısı metinleri görebilmektesiniz. Yine o dönem işte büstün açılışıyla ilgili e, broşürler, e, o büstü için para toplamaları, o tiyatro oyununun oynanmasından sonra para toplanıyor ve Namık Kemal, işte Namık Kemal'in ilk öğrencileri, o dönem oynanan tiyatro oyunları hep Namık Kemal'in büyük etkisi üzerinde görülmektedir. İşte açılışla ilgili bir fotoğraf ve günümüzdeki büstü. Yani Namık Kemal üzerinde burada tabii ki çok şey söylenebilir. Tabii bunu soru cevap bölümünde de varsa sizlere cevap anlatabiliriz. Bizleri dinlediğiniz için ve bizleri ve bu fırsatı tanıdığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Saygılarımla.